Herkese günaydın çocuklar.
Günaydın.
E, Ali Mert nerede?
Bilmiyorum öğretmenim.
Ali Mert, ne oldu tatlım sana? Elin kanıyor mu senin? Dur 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 bakalım ne yaptın? Nasıl oldu bu? Bu slime seni yaramaz. Bizi kandırdın.
Evet öğretmenim, şaka yaptım. <laughs> Şaka mıymış? Ama biz çok korktuk Ali Mert.
Bak yaramaza bak. Slime'la bizi kan diye kandırıyor. Hadi otur yerine de başlayalım Ali Mert.
Bir dakika öğretmenim, size çiçek getirdim ben.
Sahi mi?
Bakın öğretmenim, bahçemizin en güzel kokan çiçeği bu.
Hmm, getir bakalım nasıl kokuyormuş. Görüntüsü çok güzel.
<laughs>
Ama Ali Mert bu... Sen, sen buna karabiber mi koydun Ali Mert?
Evet. <laughs> Nasıl da hapşırttırdım sizi ama. <laughs>
Tamam, yeter Ali Mert. Artık derse başlayalım. Evet çocuklar, anlaşıldıysa hadi teneffüs zamanı. Bir sonraki dersimiz resim. Ben gelene kadar boyalarınızı hazırlarsınız, tamam mı?
Tamam öğretmenim. Ali Mert. Efendim. Hadi sen de bizimle bahçeye gel, top oynarız. Ee, yok siz çıkın. Ee, tamam. <laughs> Öğretmenimin sandalyesi. <laughs> Geliyorlar. <laughs> Geldiniz mi kızlar? Evet. Dur Ece, sandalyeni ben çekeyim. Ha, tamam. Gel gel otur. E, tamam. Ay. <laughs>
Ne oluyor çocuklar burada? Ececiğim neyin var? Nasıl düştün sen böyle?
Öğretmenim, Ali Mert Ece'nin sandalyesini çekti. <laughs>
Ali Mert. Ececiğim iyi misin? Bir yerinde bir şey var mı? Gel bir yüzünü yıkayalım tatlım. Ne dersin?
Tamam öğretmenim.
Gel canım. Gel. Ben Ece... Kalkamıyorum.
<laughs> Ne yaptın sen? Yapıştırıcı sürdüm. Yapıştı kaldı. <laughs>
Ali Mert, artık kimse gülmüyor farkındaysan.
Ama ben çok güldüm. <laughs>
Sen gülmüş olabilirsin ama biz artık gülmüyoruz. Bak, bütün arkadaşlarına tek tek zarar verdin. Ben de koltuğa yapışıp kaldım Ali Mert.
Evet Ali Mert, şakaların hiç komik değil. Ha. Kesinlikle. Ha. E, ama ama şey ben öğretmenim.
Ee, Ali Mert, yani bu konuda sana yardımcı olamayacağım. Baksana arkadaşlarını bezdirdin yani. E, ben de koltuğa yapışmış bekliyorum. Üzgünüm tatlım. Sen de artık dersini almalısın yani.
Ama ama öğretmenim ben şey komik olur diye düşünmüştüm.
Sen komik olur diye düşünmüştün ama bak arkadaşların gülmedi. Unutma Ali Mert, bir şakanın komik olması için şaka yaptığın kişinin gülmesi lazım.
Hı.
Boyama yaptıktan sonra da pasta yiyecektik. Sürpriz vardı ama madem sen böyle şakalarla meşgulsün, pasta yemeye vaktin olmaz. Sana pasta yok. Ceza sana, tamam mı?
Ama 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 ben de pasta yemek istiyordum öğretmenim. <laughs>
Tamam tamam ağlama. Gel bakalım nasılmış? Ben de sana şaka yaptım Ali Mert. Tabii ki yiyeceksin.
E, bu,
Ama unutma tatlım bak. Bundan sonra böyle şakalar yapmak yok. Anlaştık mı?
e, tamam tamam öğretmenim.
Gel arkadaşlarının yanına gidelim. Kızlardan özür dile bakalım. Sonra da birlikte pastamızı yeriz, tamam mı?
E, tamam öğretmenim ama ilk önce sizden de özür dilerim. Çünkü ilk iki şakam sizeydi.
Tamam tatlım, ben affediyorum. Hadi bir de arkadaşlarından özür dile.
E, Ece, Mira, ikinizden de özür dilerim kızlar. Ama benim canım çok acıdı. Daha kötü bir şey olabilirdi. Haklısın Ece, düşünemedim.
Harika. Hatanı anladığını ve bir daha tekrarlamayacağını düşünüyorum. Kızlarla da arayı düzelttiğine göre resim dersinden sonra pastaya hep birlikte geçeriz, olur mu? Siz de arkadaşlarınızı bezdirecek şakalar yapmayın, olur mu? Hoşça kalın.